Evet dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Alaskan Truck Simulator oynuyoruz ve hemen iş alıp yola çıkmam lazım. Hava çok soğuk. Tamam oğlum dur. Dur tamam alalım dur. Aşağı palet var. Hemen yükleyelim. Hah, şunları yükleyelim. Oyun yine aynı. Merak edenler için fazla bir... Oğlum nasıl bir ısıtıcımız var ya. Hemen. Hemen bir geri geri gelelim. Şöyle dışarıdan da bir görelim. Ya aslında var ya, harcanmış bir oyun ya. Yani gerçekten var ya, şuna bir güncellemeyle daha güzel olsa. FSR 2 yetmiyor bu oyun. Tamam. Şuraya takalım hemen. Evet, adam donmaya başladı. Eksi 14 derece şu an. Arabanın antifrizine falan da bakmadık. Hemen bir yola çıkacağız. Olmadı bir antifriz falan alırız. Oyunda her şey var. Harcanmış diyorum ya, gerçekten harcanmış bir oyun. Hemen hemen çek çek çek. Oğlum donuyorum lan. Oğlum lan hava mı gürlüyor? Lan benim midem yoksa. Nasıl bir mide gürlüsü şeyi o ya? Hemen bir şeyler de yememiz lazım ya. Envanterden ne var abi? Çikolatalı var. Göm. Tamam yeter. Animasyon gelmiş galiba oyuna ya. Çok karlı abi. Nereden giriyoruz? Şuradan. Ben şuradan çıktıydım ama çok kar yağdığı için örtülmüş. Kar yağmıyor. İşte al. Kar yağmıyorsa. Evet dostlarım, kayda baktım. Maalesef ki droplar falan oluşmuş. Şöyle bir sıkıntı var mı diye bakacağım. Şu an AMD ile yine kayıt alıyorum. Yani her zamankiyle kayıt alıyorum. Bir yağ gibi akıyor mu akmıyor mu bilmiyorum ama şu an 40 FPS veriyor. Bu ne ara geri vites takmışım lan ben. Olmadı artık editle bir şeyler yapacağız. Hadi yola devam. Kapat şu el freni de indirelim. Harita ne oldu? Nereye gidiyoruz? Evet, gideceğimiz yer burasıymış. Rotayı ayarlaması da şuraya bastığınız zaman rotayı ayarlıyor. Devam. Yani biz alışmışız ETS 2'de her şey hazır. Bunda biraz sıkıntılı ya biraz. Aa, oyun yine bir drop attı.
Yok, yapamıyorlar ya. Tamam, grafik falan çok güzel ama şöyle bir güncelleme daha iyi hale getirilebilir ya. Oğlum burası neresi lan? Aman abim dikkat et. Bandicam'la çektiğim kayıt maalesef ki yani ses bir yerden gidiyor, arkadan ses geliyor. Acayip bir durum var. Onu inşallah düzeltiriz ya. Of, bir taraf bir şeyler gitti. Ya far gitti benim. Oğlum yolda çizgi kalmamış ki arkadaş. Şöyle dışarıdan abi. Karın izini bile yapmış adam ya. ETS 2 halen daha yapamadı mesela bunu. Ne ETS 2 ne ATS. 4 saatlik bir yolumuz var ama ben onu şey yaparım yani. Siz sıkılmayın diye araları şöyle bir kesebilirim. Ayrıca böyle videoları seviyorsanız da beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Oyunda yine bir sorun var. Evet. Yüklenme hatası var oyunda. Birazcık bekleyeceğiz. Heh, geldi, yürü. Ha, yeni çıkmış bir oyun da değil bu. Hani yeni çıkmış bir oyun olsa dersin ki ya, olabilir. Dur, midem gürlüyor yine ya. Bir saniye var mı? Abi nasıl bir mide var bizde? Dur, yolda yemeyelim de çarpmayalım bir yere. Böyle kaydı bir durdurup bir daha bak. Evet, kayda bir daha tekrardan baktık. Yola devam. Yavaş gel, yavaş gel. Adamı solladık, bir daha yol verdik adama gitsin diye ya. Kayıt daha önemli vallahi adamdan. Buradan sağa dönmemiz gerekiyor. Hemen. Da bir dakika, bir şurada ne var? Oğlum dur. İnşallah kayıtta herhangi bir sorun, problem yoktur. Oğlum nasıl bir mide bu böyle ya? Mübarek taş atsak taşı da eritecek yine şey olacak ya mide.
Oğlum oyunda hayvanlar gelmiş diyorlar. Tamam, hayvanlar açık şu an ama bir tane hayvan göremedim ben daha ya. Dayı geçiyor ama bak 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 bak. Aa, dayının kopyasından gelmiş. Yoğurt gibi yağmış, şuraya bak ya maşallah. Şu an 42 FPS alıyoruz. 44, 42, 43, 44 FPS arası. Yani oyunu oynadıkça oyun düzeliyor gibi sanki. Nazar değmesin de şimdi bak bir şey olması var mı? Abi sen şöyle bir yağ gibi aksan ben her gün oynarım seni ya. Göstergeler bile sinlik sinlik ya. Böyle buğulanmış gibi sanki. Burada ne var lan? Aman diyor. Evet, yolumuzun üstünde bir bu ne lan? Bir şey oldu arabaya. Motor mu yedik lan? Arabanın suyuna bakmamız lazım. Bir gösterge çıktı, ne olduğunu anlamadım. Nasıl şeyim ya? Bir dakika bir. Ya oğlum ben de bir yerde dururuz, bir şeyler alırız diyordum ya. Hiçbir şey yok burada. Şu arabayı bir kenara çekmem lazım benim. Aa, bu nasıl bir mide ya? Arkadan araba geçer mi? Dayım aman. Şuraya park ederim bir saniye. Şuraya park ederim de. Hayvanın biri gelir şimdi arkadan vurur. Belli mi olacağım? Göz yanılması. Mazotumuz var mı? Lan mazotumuz da az ha. Şu arabayı bir stop et. Arkada yemek yememiz lazım ya. Yemek var mıydı? Her şey boş. Hiçbir şey almamışım ki arkadaş. Yola çıkıyorsun bir şey al var. Mikrodalgada da yok. Benim donda falan var mı? Benim donda bir tane cips varmış. Ne ya, nereye sıkıştırmışım ben o cipsi? Dinlen diyor. Hayır, dinlenmeye dur. Bir çık şuradan.
Burada bir sorun var ama benzin bitiyor mu acaba? Onun mu şeyini yapıyor ya? Bir saniye. Sorun yok. Radyatör örtüsü gerekli. Allah Allah. Tekerlekler falan batmış abi ya. Burada ne var? Alet kutusu mu? Ne var abim? Lastik zinciri, radyatör örtüsü. Aa varmış bende radyatör örtüsü lan. Ama örsek daha çok hararet yapar araba ya. Donuyorum. Donuyorum. Bir suyuna bakalım arabanın da. Bir sorun var gibi. Soğutması gerekli. Abicim yağına bak madem, bunun yağı nereden bakılıyor bak bakayım. Bunu yapmak için motor yağı gerek. Lan oğlum yağ çubuğu yok mu bu arabanın? Sigorta kutusu. Bunu yapmak için sigorta. Tamam iniyorum. İnmek istiyorum. Fotoşum dondu. Kapat şunu. Kapat. Kapat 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 kapat. Kapat. Gir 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 gir. Abi eksi 11.4 derece ya. Normal bir soğuk değil yani dışarıdaki soğuk. Açık mı bu? Evet açık. Şuraya kadar kayıt almamış ya. Harbiden. İnşallah kayıtta bir problem yoktur. Şu an alıyor görünüyor. İnşallah sorun olmaz. Oğlum kar fazlalaştı ya. Oğlum yol nerede lan? Yol. Evet yükü getirdik biz. Yolu arayalım derken yükü getirdik ya. Evet oyun bir şeyler yaptı şu an. İnşallah kayıtta bir etkilememiştir. Bunu böyle dümdüz mü yanaştıracağız? Geri geri mi geleceğim ya? Onu hiçbir şey demedi bak. Geri geri geleceğiz. Hadi be.
Döner mi? Döndü lan. Dönmezse bizden değildir zaten ya. Dönerse bizdendir. O harcayacağız belli yani. Tamam ya, 4 yıldız da yeter. Eyvallah hadi. Arabayı stop etmeyeceğim. Hava zaten soğuk ya. Allah aşkına kapat. Önce bunları mı indiriyorduk lan? Tabii. Tamam. Niye onu ayırmadı ya? Hadi lan, donmak üzereyim. Bir tane üstüme palto falan alayım bari ben ya. Paramızı alacağız. Tamam dur lan. Evet. Adam nerede? Beyefendi içeride abi. Beyefendiler. Selamünaleyküm. Ölmek üzereyim ablacığım. Hemen arabanın içine gidiyorum. Hemen arabanın içine gidiyorum. Kalp malp benim her şey çıktı vallahi artık. Sıkıntılar çekiyorum şu an. Evet. Evet dostlarım. Videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Eğer sevdiyseniz de yorumlara yazın, devamı gelsin diye devamını getirelim.